Genel olarak VakaVT sizin için nasıl geçti?
Ee, çok keyifliydi. Herkes çok yardımseverdi. Her şey çok ince düşünülmüştü. Benim için çok keyifli geçti.
Benim için de çok keyifli geçti. Her case'de hem e, case'i veren insanlar hem de gerçekten bize burada organizasyon takımında yardım eden herkes çok düşünceliydi ve biz de çok mutlu olduk.
Evet, gelecek için de çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Kariyerimizde yardımcı olacak case'ler bize.
Peki case ve şirketler hakkında feedback verebilir misiniz?
Ee, kendi adıma ben L'Oreal'in ve Pfizer'ın case'lerinden çok zevk aldım. Çünkü hem marketing, creativity içeriyordu hem de data içeriyordu.
Aynen. İlkinin dediği gibi hem pazarlamada öğrendiğimiz şeyleri uygulayabileceğimiz case'ler vardı hem de mühendislikten kullanabildiğimiz bu teknik ve datayla e, uğraşabileceğimiz e, case'lerin olması bize keyif verdi. Ayrıca e, birçok e, şirketle de tanışma fırsatı bulduk bu case'lerden.
Evet, yöneylem araştırma tekniklerini uygulayabileceğimiz case'ler de vardı. Genel olarak çok keyifliydi bence.
Çok teşekkürler. Genel olarak VakaVT sizin için nasıl geçti?
Ee, çok güzeldi. Her şey çok güzel organize edilmiş, her şey düşünülmüştü. O yüzden aşırı keyif aldık.
Ben keyif aldım. Ne kadar bu zamanların kısıtlı olması böyle bayağı zorlasa da aslında şey çok iyi oldu. Ee, yapamadığın zaman gruplar böyle çok çalkalanabilir ve onu güzel e, yönetmen lazım. Güzel bir aspekt olmuş bence. Sevdim ben de.
Buddy'lerimiz bizimle çok ilgilendi. Organizasyon takımına ve buddy'lerimize teşekkür ediyoruz.
Gerçekten. <laughs>
Buddy'mize bayıldık. Ee, gerçekten güzel bir organizasyon olmuş. Hem case'ler açısından hem de e, buradaki geçirdiğimiz zaman açısından gayet keyifliydi.
Case ve şirketler hakkında feedback verebilir misiniz?
Case'ler çok güzeldi. Farklı olmaları güzeldi yani. Hepsinde farklı konular e, ele alınmıştı. O yüzden keyifliydi bayağı. Süreler zorlayıcıydı ama olayı da bu zaten. Gayet güzeldi.
Case'ler güzeldi bence. Hepsinin farklı alanlardan olması daha daha iyiydi bence. Hepsinin aynı yerde olsa sıkıcı olurdu. Hatta direkt beş case'in beşi de farklı alanlardan olsa çok daha tatlı olur bence. Ya
Ee, ben rekabeti ve zorlukları severim. O yüzden <laughs> o yüzden biz eğlendik ya. Biz keyif almaya baktık case'leri çözerken. Hani en doğru yaklaşımla en farklı düşünerek nasıl yapabiliriz diye uğraştık. O yüzden e, bizim için de zorlayıcı bir şey oldu. Hani e, kapasitemizi kullanmak açısından. Oradan da gayet zevkliydi bence.
zaman yönetimi bayağı zordu bence.
Evet.
Özellikle <laughs> iş bölümü falan.
Evet, güzeldi bence ama.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Genel olarak VakaVT sizin için nasıl geçti?
Genel olarak VakaVT. Yani kendi takım arkadaşlarıma daha samimi hale gelmek ve kendi yaşıtlarım seviyemdeki insanlarla yarışmak mükemmel bir fırsat.
Eğlenceliydi ya bence genelde.
<laughs> Kesinlikle.
Sardı.
Peki şirketler ve case hakkında bize feedback verebilir misiniz?
Ee, gerçekten büyük şirketler vardı. Ee, case'lerde hem zorluk derecesi olarak hem içer, içerdiği konular olarak çeşitlilik gösteriyordu. Ee, ben katılımcılar için oldukça faydalı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ayrıca arkasında büyük de bir emek var tüm organizasyonun. Tüm <laughs> emeği geçenlere de teşekkür etmek lazım diye düşünüyorum.
Herkes deneyimlesin.
<laughs> Tavsiye ederiz.
Genel olarak VakaVT sizin için nasıl geçti?
VakaVT oldukça keyifliydi. Ee, gerek otel olsun, gerek case'lerin kendisi olsun, gerek akşam e, yemekleri olsun. Oldukça keyif aldım ve çok güzel bir organizasyon.
Bence finale kalan bütün takımların bu şekilde burada ağırlanması, bu şekilde ilgilenilmesi, bu yarışmaların düzenlenmesi bu bence çok keyifli ve çok öğretici bir üç gün oldu diyebilirim.
Bugüne kadar katıldığım en iyi case organizasyonlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Fakat case süreleri açısından biraz daha zaman tanıması bizim için daha iyi olabilir.
Teşekkürler. Peki case ve şirketler hakkında feedback verebilir misiniz?
Ee, az önce Bat'tan çıktık, Bat'ın case'inden ve oldukça keyifliydi. Dinamik bir case süreci yönetildi. Onun dışında e, L'Oreal'in case'i vardı. Orada süre sıkıntımız biraz oldu. Arkadaşımın bahsettiği gibi. Ee, onun dışında devam edebiliriz.
Ee, seçilen case şirketleri bence çok iyiydi. Pfizer, L'Oreal, Reckitt bunlar olsun. Hepsi çok büyük şirketler. Ee, arkadaşımın dediği gibi süre konusunda biraz sıkıntı yaşadık. Ancak Bat'ın case'inden çıktık şimdi ve onun en keyiflisi olduğunu düşünüyorum. Sadece işte sürelerle bir ayarlanma yapılabilse bence çok daha güzel olabilir.
Zaman dışında ben de şunu eklemek istiyorum. Çok fazla supply chain case'i vardı. Biraz daha sayısı azaltıp diğer departmanlara ağırlık verilebilir.
Çok teşekkürler. Genel olarak VakaVT sizin için nasıl geçti?
Ha, kendim ve takımım adına konuşmam gerekirse bence bizim için güzeldi. Üç gün boyunca beş tane büyük şirketle ve onların önemli çalışanlarıyla beraber vakit geçirme fırsatı yakaladık. Aynı zamanda case'ler de yani genel olarak güzeldi. Bizim için eğlenceli bir serüvendi diyebilirim.
Evet, organizasyon takımından da çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz. Case'lerle ilgili biraz yorum yapacak olursak işte Aybars'ın dediği gibi bayağı çeşitliydi. Özellikle B A T case'i çok interaktifti. Ya genel olarak şey tabii, üçüncü günde birazcık mental bir yorgunluğum oldu ama e, katlanılabilir bir yorgunluk diyebilirim. Çok büyük bir tecrübe oldu. Öyle hoşnutum yani.
Herkese başarılar.
Genel olarak VakaVT sizin için nasıl geçti?
Başlayayım mı? Ee, bence organizasyon olarak gayet güzel bir organizasyondu. Ee, şirketler, gelen şirketler de e, güzeldi. Ee, Otelde kaldığımız otel, yemekler, her şeyden ben çok memnun kaldım diyebilirim açıkçası.
Bence de VakaVT yani çok güzel hazırlanmış, planlanmış bir organiz- organizasyon olduğu belliydi. E, otel seçiminden tutun organizasyon ekibine kadar ben teşekkür ederim. Çok yardımcı oldular. Her şey çok güzeldi.
Tamam.
Şöyle, ben buraya gelirken gerçekten böyle güzel bir organizasyonla karşılaşacağımı düşünmüyordum. Tatilden kısık geldik ve bir tık mutsuzdum açıkçası. Ama beklenenden çok daha iyi bir yönetiliş biçimiyle e, ve e, karşılaştım, yani karşılaştım aslında. E, onun, yani organizasyon takımından e, kriz anlarının yönetimine kadar ki kriz anı varsa biz hiç etkilenmedik bundan. Gerçekten çok beklentimin üzerindeydi.